Beni mi aradınız küçük hanım?
Kenan Kocamaz siz misiniz?
Evet. Ne var? Niçin bana öyle bakıyorsunuz?
Şu anda ne kadar heyecanlıyım bilseniz.
Heyecanlı mı? Neden?
Siz dünyanın en kibar, en iyi kalpli insanısınız. Yakışıklı, nazik.
Öyle mi? Oturun şöyle bakayım.
Buraya niçin geldiğimi bilseniz.
Herhalde köşkte bir iş istiyorsunuz. Kadro dolu ama sizin için bir şey düşünebiliriz. Bir tavsiye mektubunuz falan var mı?
Var, mektuptan ziyade bir... <laughs> Bakın.
Yüzük.
Evet, yüzük.
Özür dilerim, kafa kalmadı ki bende. Bana hatırlatır mısınız lütfen? Ben bu yüzüğü size ne zaman verdim?
18 Eylül 1941'de.
18 Eylül 1941'de, güzel. Ne dediniz, 1941'de mi? 1941 ha? Fakat nasıl olur, siz daha doğmamıştınız bile o zaman.
O tarihten birkaç ay sonra doğdum efendim, sizin sayenizde. Yoksa unuttunuz mu Suzan'ı, küçük dansözü? Hani bir gece oyundan sonra onu bir köşke davet etmişsiniz, işte o benim annem. Sizi bulup bu yüzüğü göstermemi istedi.
Yo, bu işte bir yanlışlık olacak, hafızam çok kuvvetlidir, kolay kolay unutmam.
Peki ya bu yüzük?
Evet, tabii, tabii, bu yüzük delil yerine geçebilir. Ya anneniz, o ne diyor? Kat'i surette emin mi bu işten?
Elbette, size doğum tarihimi de söyleyeyim isterseniz. 2 Haziran 942.
Bir hayli çapraşık bir mesele, ne diyeceğimi şaşırdım. Özür dilerim, bir dakika müsaade edin bana. Salih, fişleri çıkar çabuk, fişleri çıkar.
Hayrola, ne oldu beyefendiciğim?
Şimdi anlarsın, S harfinden Suzan'ı ara. Çabuktan sözmüş.
Suzan, dansöz.
Evet.
Suzan, Suzan,
Suzan, Suzan...
Suzan.
Sen hatırlıyor musun böyle bir kimseyi?
Hatırlayamıyorum beyefendiciğim.
İşin garibi, ben de hatırlayamıyorum.
S, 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 işte ha, Sadiye, Saniye, Siniha, Semahat, Sebahat, Serpil, Sumru, Suzan. Tamam, buldum işte ha.
Oku, ne yazıyor?
Suzan Kumru, operet artisti, dansöz, güzel bir kız, köşke davet edildi.
Tarih kaç tarih?
26 Ağustos'ta başlayan macera 18 Eylül'de sona ermiş, yıl 1941.
Tamam, tarihler de tutuyor.
Tutuyor, tutuyor.
Salih Efendi, sözlerime iyi kulak ver. İçeride salonda oturan kız var ya, işte o kız benim kızım.
Var. Tebrik ederim.
Bu işe şaşmadın mı?
Hayır, ben asıl bu işin şimdiye kadar başınıza gelmediğine şaşıyordum.
Bizde bir resim var mı bu Suzan'ın?
Var, fişleri tanzim ederken fotoğrafı hiç ihmal etmem. Dur bir numarasına bakayım. Dur, bu değil. Bu da değil. Bu da değil.
Ha işte bak.
Tuhaf değil mi? Bu resim benim için pek bir şey ifade etmiyor. Üstelik kız da annesine pek öyle benzemiyor, kız daha güzel.
Babasına çekmiş efendiciğim.
Hı? Salih Efendi, benim yerimde olsan habersiz çıkıveren böyle bir kıza ne yaparsın?
Ne mi yaparım?
Hı hı.
Önce bağrıma basarım, sonra da öper koklarım.
Ben de öyle yapayım bari.
Yapın, yapın ama baba şefkatiyle.
Elbette, sen beni ne sanıyorsun? O daha çocuk, hem de benim çocuğum. Sen Suzan'ın resmini çabuk çerçevele duvara as.
Ha tabii tabii.
Gel bakayım yavrum, adın ne senin?
Leyla.
Hı? Ne güzel isim. Leyla, babanı öpmek için daha ne bekliyorsun? Gel babana.
Babacığım.
Benim küçücük kızım, ne tatlı şeymişsin sen böyle, ha?
Baba şefkatiyle beyefendiciğim, baba şefkatiyle.
Tabii tabii, tanıştırayım sizi. Salih Efendi, evimizin emektarı, tam 25 senedir kahrımı çeker.
Memnun oldum Salih Efendi.
Hoş geldiniz küçük hanım.
Memnuniyetini göstermek için kucaklamana lüzum yok Salih Efendi.
Dede şefkatiyle öpecektim beyefendiciğim.
Bundan böyle bu köşkte kalacaksın yavrum. Gel sana köşkü gezdireyim, kendi odanı kendin seç.
Ama sizi rahatsız etmek için gelmedim buraya ben.
O nasıl söz, sen buranın sahibisin. Gel, önce kütüphaneden başlayalım.
Ah! Ah! Ah Yaradana kurban olayım Allah'ım! Ah!
Sen yaşta bir genç kız boş vakitlerini okumakla geçirmeli. Bak seni alakadar edecek bir şey göstereceğim yavrum. Annen. Gece gündüz ona bakar dururum, gözümün önünden bir an ayırmam.
Ama biraz evvel onu hatırlamadınız.
Annen iyi bir sanatkar, büyük bir kabiliyetli. Nerede şimdi, ne yapıyor?
Annem mi? İzmir'de tabii, ben de orada büyüdüm.
Peki ama annen niçin bu kadar geç gönderdi seni bana?
Çünkü çok gururludur, unuttunuz mu yoksa?
Yok canım, unutur muyum? Hiç unutmadım tabii.
Bu güzel kadın kim?
O mu? Kız kardeşim, yani halan. Genç yaşta öldü. Bak yavrum, bu köşkte böyle birçok kadın resmi göreceksin. Bunların hepsi de hala, teyze vesaire. Sen büyük bir ailenin ferdisin Leyla.
Hiç erkek akrabamız yok mu baba?
Var tabii, ama şimdi bırakalım bunları. Asıl senden bahsedelim. Söyle bakalım, ihtiyar babanı bulduğuna memnun musun?
Ama siz hiç ihtiyar değilsiniz Cici.
Cici mi?
Annemin sizi Cici diye çağırdığını biliyorum.
Demek ihtiyar değilim. İşte bu hoşuma gitti. Gel kızım, bir daha öpeyim seni.
Babacığım.
Kızım.
Beyefendi, beyefendi, beyefendiciğim.
Evet, evet, anlıyorum.
Bir dakika.
Nedir bu telaşın?
İşler çatallaşıyor.
Neden?
Geldi.
Kim geldi?
Misafirimiz.
Atlat.
Denedim ama başa çıkamadım. Sizi görmeyi kafasına koymuş. Barut fıçısı mübarek. Ha patladı ha patlayacak.
Nereye aldın?
Salona.
Peki, geliyorum.
Müsaadenizle efendim. <laughs>
Leyla?
Evet Cici Baba.
Yavrum ben şimdi geleceğim, sen burada akrabalarını tanı ha? Özür dilerim sevgilim, biraz beklettim galiba.
Zararı yok dostum.
İşler sarpa sardı, hemen geri dönmen lazım.
Yemeği beraber yemeyecek miyiz?
Yiyeceğiz, yiyeceğiz tabii ama burada değil, karşı yamaçtaki gazinoda. Sen hemen oraya git, ben gelir seni orada bulurum.
Yoksa oğlum böcek avcılığından vazgeçip geri mi döndü?
Hayır, daha fenası, ihtiyar teyzem geldi, bir iki ay burada kalacak.
Ne diyorsun?
Ya!
Çok tuhaf.
Çok tuhaf.
Elden ne gelir?
İhtiyar teyzen de gelecek başka vakit bulamadı mı?
Düşünecek halim var zavallının, yaş 94, artık çocuktan farkı yok, üstelik de hasta.
Demek bizim peder sevgili koleksiyonu yapıyormuş. Koleksiyonun bu çeşidini de ilk defa görüyorum.
Benimle gelin küçük hanımcığım. Kendinize bir oda seçin. Kutuya mı bakıyordunuz? Şey kutusudur, sır kutusu yani, arşiv kutusudur. Bu kutu sayesinde Kenan Bey en önemli işlerini yıllardır hiç aksatmadan yürütür.
Ya.
Hadi buyurun canım. <laughs>
Akşam oldu, hala Leyla'dan bir haber yok.
İşler yolunda öyleyse, yoksa şimdiye kadar çoktan dönmüş olurdu.
Bu işte size uyduğum için hata ettim galiba. <laughs> Cici ile aramızdaki macerayı kötüye kullandım. Ya Cici Bey? O da sana aynı şeyi yapmadı mı? Seni tiyatrodan çıkartıp bir ay sonra bırakması doğru mu? O bana aşkımız devamlı olacak dememişti ki.
Hala Leyla'dan haber yok mu? Benim karnım kampana çalıyor.
Kampana çalıyormuş, şuna bak! Sabrın sonu selamettir. Azıcık benden ibret al, sık dişini. Benim sesim çıkıyor mu? Söyle, çıkıyor mu? Bu şey bu, zemberek mide, yani mide zemberi.
Hadi hadi kalkın, otele gidelim biz.
Kafi kafi.
Bir parça daha yer misin?
Teşekkür ederim. Tam üç parça yedim. Ama madem ki ısrar ediyorsunuz, bir üç parça daha yerim.
Salih Efendi, baklava ver.
Teşekkür ederim.
Maşallah iştahın yerinde. Söyle bakayım ne zamandan beri yemek yemedin?
Çarşambadan beri.
Ha? Hı?
Yani rejim yapıyorum da.
Vah yavrum vah! Çok sıkı bir rejime girmişsin. Bari bu akşam ara ver. Biraz daha şarap içer misin?
Fazla içmesin, dokunur belki.
Köpüklü şarabı çok severim. Doğum günümden beri hiç içmemiştim.
Gördün mü Salih? Bundan sonra bol bol içersin yavrum.
Biraz.
Sana güzel elbiseler de alacağım. Belki senden şöyle uzun bir geziye de çıkarız ha? Ne dersin? Sever misin gezmeyi?
Evet ama ben gidemem ki, çalışıyorum.
Bak hele! Neyle meşgulsün bakayım?
Dansözüm.
Dansöz mü? İşte bu iyi. Nihayet aileye sanat da karıştı. Anlaşıldı. Sen gençliğinle evimi güneş gibi aydınlatacaksın Leyla. Oğlum gibi somurtkan değilsin.
Nasıl? Bir oğlunuz mu var?
Var ya, rahmetli annesinin eşi. İyilikte emsalsizdir ama suratından düşen bin parça olur.
Beraber mi oturuyorsunuz?
Pek sayılmaz ama aynı evde oturuyoruz. Oğlum haşerat koleksiyoncusudur. Kelebekler, tırtıllar, böceklerle meşgul olur. Ama öyle sanıyorum ki kısa bir zamanda o da değişecek. Çünkü senin arkadaşların da olacak. Burası genç, güzel kızlarla dolup taşacak. Balolar, eğlenceler tertipleyeceğiz. Yıllardır kullanılmayan plajımız nihayet bir işe yarayacak. Yapacağız bunları değil mi ha? Vah yavrum uyuyakalmış.
Ha, çalıyor! Hadi!
Alo?
Sen misin Serpil? Her şey yolunda. Daha bir şey söyleyemedim. Evet, köşkte kalıyorum. Ama mecburum. Nasıl söz o, sizleri unutur muyum hiç? Dinle beni, parlak bir fikrim var. Telefonda söyleyemem.
Parlak bir fikri varmış, telefonda söyleyemezmiş. Yarın sabah biriniz beni yolda bekleyin dedi.
Ne? Yarın sabah mı? Aklını kaçırmış galiba, ver şunu! Leyla, Leyla yavrum, ayaklarının altını öpeyim, açlıktan ölüyorum. Sözümüz böyle miydi ya?
Sık dişini biraz. Ölmezsin, korkma. Ben de bir şey yemedim ki. Biraz mayonezli levrek, ıstakoz salatası, piliç...
Takoz salatası mı? Piliç de ha? Patlıcan böreği mi? Midye dolması mı? Baklava da mı yedin Leyla? Üstüne köpüklü şarap! Aa!
Köpüklü şarap mı? Köpüklü şarap ha? Leyla, Leyla, bu kadarı fazla ama. Sende hiç merhamet yok mu?
Yok mu?
Hepsini anladık ama köpüklü şarap nasıl boğazından geçti bensiz?
Kızmayın, kızmayın! Yarın dediğim yere gelin, size bol bol yiyecek getireceğim. Yarın saat 9'da.
Saat kaç?
10.
Boşuna bekliyoruz gibi geliyor bana. 10 dakika gecikti.
Vallahi isterse 100 dakika geciksin, ben şuradan şuraya gitmem. İster misiniz bana kocaman bir but getirsin?
Bana da pasta, hem de çikolatalı.
Oo.
Bana da şöyle kızarmış bir piliç, ah!
Susun çocuklar, bayılacağım şimdi.
İşte geliyor, geliyor!
Yaşa!
Çocuklar!
Hele şükür gelebildi.
Hele şükür gelebildi.
Ver şu paketi, bakalım bize neler getirdin. Dizlerimde derman kalmadı. Ne o, bisküvi mi?
Aha.
Ben bütün gece butlarla uğraştım.
Ben de çikolatalarla. Ben de kızarmış piliçlerle.
Sen bizimle alay mı ediyorsun kuzum?
Ne yapayım, ancak bunu bulabildim. Evde dilediğim gibi hareket edemiyorum ki, şimdi de bir duvardan atlayıp öyle geldim.
Telefonda bahsettiğin o parlak fikrini açıkla bakalım.
Bilmem ki, Cici'ye böyle bir oyun oynamak doğru olur mu?
Olur olur.
Çok kibar, çok nazik bir insan.
Yo, su koyvermek yok. Madem işe başladık, sonunu getireceğiz.
Hadi anlat şu fikrini.
Öyleyse dinleyin şimdi.
Leyla! Leyla! Leyla!
Leyla, ah, Leyla'yı gördün mü?
Leyla'yı gördün mü?
Siyah.
Siyah. <laughs> Görsem arar mıyım hiç?
Görmedim ya siz? Doğru aramazsınız.
Hadi bahçeyi karış karış gözden geçirelim.
1, 2, 3...
Bu da Suphi'nin annesi.
Olur şey değil. Cici Bey hayatında amma çok kadın tanımış.
Baksana seri halinde yaptırmış yüzüklerden.
Nasıl ele geçirdin bunları?
Tesadüfen. Aa, bir de bu fişleri buldum. Kendinize uygun bir anne seçin.
Sevgili babacığımım, bir an evvel bağrıma basmak için can atıyorum.
Ben gidiyorum artık çocuklar, pot kırmamaya dikkat edin. Allah'a ısmarladık.
O güle güle, güle güle.
Ah, hay aman! Hay!
Ne bağırıyorsun? Netice ne?
Aradım, hiçbir yerde bulamadım.
Bir de plaja bakalım, acaba gitti mi dersin?
Gitmiş olamaz, öyle olsaydı eşyalarını odasında bırakmazdı. Aa işte geliyorlar, geliyorlar.
Kim, Leyla mı?
Hayır, ahçı Memiş'le şoför Rüstem.
Buldunuz mu?
Eti kara mıydı bu kızın?
Evet.
Mintanı beyaz mıydı?
Evet.
Adı da Leyla mıydı?
Evet, evet, buldunuz mu, nerede?
Bulamadık bey.
Bulamadınız da ne halt etmeye boş yere laf edip duruyorsunuz sersemler?
Sersemler. Yeni baştan arayacağız da Salih Efendi'nin söyledikleri aklımızda kalmış mı diye soruyoruz.
Allah'ım sen bana sabır ver. İyi ama nereden gider bu kız?
Nereden olacak, oradan. Hadi bakayım benimle gelin, hadi.
Nereden geliyorsun?
Oradan, biraz jimnastik yaptım da.
Jimnastik mi yaptın? Duvarın üstünde mi? Ya bacağın kırılsaydı?
Bir şey olmaz babacığım, alışığım ben.
Biliyor musun, beni öyle korkuttun, öyle üzdün ki.
Ah, çok affedersiniz.
Kayboldun zannettim, her tarafı arattım.
Özür dilerim, bu kadar üzüleceğinizi bilseydim jimnastik yapmaktan vazgeçerdim.